Şuradan başlamadık. İki taraftan da ben Deniz Hıdıroğlu, Yüksek İç Mimar. Yaklaşık 10 gün önce bir paylaşım yapmıştık. Almanya Berlin'de bir malikane tasarımı yapmıştık. Hangi tarz olsun dedik. A mı B mi? Sonra baktık katılım çok iyi. Sonra dedik ki bu insanlara şey yapalım. Hediyeler verelim. Sürpriz çekiliş yapacağız dedik. O da bugün ve şu an. 5 tane hediyemiz var. Önce şey yapacağız. Bir tane hediyeyi göstereceğim. Ondan sonra onun çekilişini yapacağız. Ondan sonra diğer bir de yedeğini çekeceğiz. Eğer bu insana ulaşamazsak veya gelip hediyesini almaz ise yedeğine ulaşacağız. Bir de şunu söyleyeyim. Hem Face'ten yapıyoruz bunu hem Instagram'dan. Bir de Instagram'ın hikaye bölümünden de bu şeyi çekilişe insanlar yorum yaptı, katıldı. O yüzden de her taraftan eğer yorum yapıp katıldı ise burada birkaç kere çıkabilir isim. Onu önceden söyleyeyim. Eğer birkaç kere aynı isim çıkar ise bir tanesini baz alacağız. Aynı hediyeleri bir kişiye <laughs> verecek halimiz yok. Şimdi başlıyorum.
Evet, başlayalım.
Başlayayım mı?
Önce bir hediyelerimizi bir gösterebilir miyiz?
Evet.
Neler var? Evet.
Şöyle üçlü bir saatim, aynamız var.
Evet.
Şöyle küçük, orta, kırmayayım.
Çok güzel. Evet.
Bir de büyük.
Çok güzel.
Hediyelerimizden birisi bu. Bu aynayı sonra tabii çekiliş sırasında da anlatayım.
Şöyle yapalım. Çekilişte anlatalım o zaman. Evet.
Ondan sonra
Şöyle kaç kişi katıldı ortalama?
ortalama 300 kişi katıldı. Herkesin ismi de burada.
Evet.
Şurada kahvaltılığımız var. Bu da gözüküyor değil mi? Kaldırayım mı?
Evet.
Şöyle.
Kahvaltılıklar.
Bu da çok tatlı. Evet. Bir tane resim çerçevemiz var. Bir tane mutfak için saatimiz var. Bir tane de daha büyük bir saat.
Oo, duvar saati. Evet.
Tabii 2019'da saatlerimize dikkat edelim.
En büyük duvar saati. Evet.
<laughs> Şimdi aynadan başlayalım.
Zaman önemli. Önce evet, aynamızdan biraz bahsedelim.
Şöyle.
Peki hediyeniz sizin şeye uyuyor mu Deniz Hanım? Sizin böyle hani abartılı Antep evlerindeki nostaljik varaklı maraklı aynalar.
Neye? Ha, bu uyuyor işte, varaklı, süslü, püslü. Bunu genellikle böyle şeye asılabilir. Koridora, antreye asılabilir. Antrede güzel durur bu. Ondan sonra biliyorsunuz ayna mekana zenginlik katar. Ben aynayı çok kullanırım dekorasyonlarda. Kendi odamda da tavan ve duvar komple ayna. Seviyorum aynayı. Evet, bunun çekilişine başlıyoruz.
Peki başlayalım. Bakalım şöyle iyice karıştıralım.
Çok heyecanlı. Evet.
Evet.
Hazır mıyız? Şimdi ismini çektiğim kişi eğer Antep'te ise ofisimize kahveye bekliyoruz. Hediyesini de kendine direkt veririz. Eğer Antep dışında ise bana direkt mesaj atabilir şeyi, adresini. Kendinin adresine göndeririz. Yok ısrarla ben Antep'e gelmek istiyorum derse de <laughs> bekleriz.
Ağırlayacağız onu. Baklava ikram edeceğimiz gelirse Antep dışından gelenlere de baklava sözü var.
Tabii. Evet. Şu an aynayı çekiyorum. Heyecan dorukta. Şöyle bakmadan çekeyim. Evet.
Evet, yavaşça açalım ve ekrana gösterelim.
Aa!
Kim çıktı?
Koçman Zeliha.
Koçman Zeliha Hanım. Bu kameraya da gösterelim şöyle.
Evet, tamam.
Evet, Zeliha Hanım şu anda aynamızın birinci talihlisi olarak, evet,
Bu aynanın sahibi. Evet, bunu böyle koyalım şuraya.
onu yazalım isterseniz.
Şunu da yazayım, evet.
Evet, Zeliha Hanım'a bunda hayırlı olsun diyoruz. Evinde güle güle kullansın diyoruz. Bize hatırlasın.
Evet, eğer Zeliha Hanım gelmez ise
İçin yedek üyemize, ayna için yedeği çekiyoruz.
yedek. Pekala, bu yedek üye diğer hediyelerden şey olmuş olacak.
Ha, o zaman o yedekleri en son çekelim.
En son çekelim değil mi?
En son çekelim şey olsun. Şimdi o zaman kahvaltılığımız için çekelim.
Değil mi? Evet. Kahvaltılık için.
Evet, bakalım kim çıkacak. Kahvaltıda bizi hatırlasınlar. Çerezlikte kullanılabilir o.
Evet. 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 Ay dur, iki kişi geldi. Dur, birini attık. Özlem Öztürk Ayhan.
Özlem Öztürk Ayhan.
Evet.
Evet, bu kahvaltılık veya çerezlik dediğimiz ürünümüzü kazandı.
Evet. Onu da
Ürünümüzü bir gösterebilir miyiz?
bir saniye şuraya bir ismini yazalım.
Şunu yazalım. Evet, Ayhan Bey de inşallah kahvaltılarında,
Yok. Özlem Öztürk Ayhan.
ha, soyadı Ayhan, pardon.
Hı hı.
İnşallah biz kahvaltılarda bizi hatırlasın diyoruz.
Hatta kahvaltıda bu ürünle birlikte fotoğraf çekinsin, bize göndersin.
Ha, bize gönderirse seviniriz.
Ha?
Evet, çok
Bunu böyle de kullanabilir. Şöyle de kullanabilir.
çok amaçlı.
Evet.
Orta sehpada gider herhalde. Durabilir mi?
Evet.
Evet, şöyle güzel bir ürünümüz. Hayırlı olsun diyoruz İzleyicimize, bizi takip edene.
Tamam. Evet. Şimdi şeyi çekiyoruz. Ha, çerçevemizi çekiyoruz.
Evet, çerçeve.
Şunu.
Evet, çerçevemizde böyle güzel aile olaraktan onların güzel görebileceği bir ürün.
Hı hı.
Bakalım kim çıkacak? Heyecan dorukta. Evet, çekelim.
Evet. Geldi. Talip Dağdelen.
Evet, Talip Dağdelen. Bu kameraya da gösterelim. Evet, Talip Dağdelen.
Tamam.
Kendisine hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun.
Evet, albümümüzü kazandı. Peki albümleri nerede kullanabiliriz?
Talip
Böyle en güzel Deniz Hanım.
Dağdelen.
Nerede? Tabii çalışma masası eğer ofisi müsaitse çalışma masasında olur. Oturma odasında bir köşeye yerleştirebilir. Yatak odasının eğer dekorasyonuna uygun ise ki her yere de uyabilecek bir renk. Yatak başına komodine yerleştirebilir.
Evet, başucu yapabilecekleri bir hediye.
Başucu yapabilir. Evet, şimdi mutfak saatimiz.
Evet, mutfak saatimiz gayet güzel. Bu yemek vakitlerini falan mı gösteriyor böyle kaşık, çatal falan?
Hı. <laughs> Evet. Çekiyorum. Çektim. Bu kimmiş? Hüseyin Kiv.
Hüseyin Kiv.
Kiv.
Hüseyin Kiv. Buraya da gösterelim. Evet, Hüseyin Bey'e de hayırlı olsun diyoruz.
Gösterelim. Evet.
Mutfak saatimizi Hüseyin Bey şu anki birinci talihlimiz.
Hüseyin Kiv.
Yani yeni yıldan Milli Piyango'dan daha fazla biz hediye dağıtıyoruz.
<laughs> Aynen. Bugün hızımı alamadım.
Evet.
Baktım katılım sayısı çok güzel.
Ya.
Normalde bir tane yapacaktım. Sonra dedim ki niye bir olsun, 5 olsun.
Aa, bu kime çıkacak?
Şimdi sıra bunda.
En büyük hediye. Peki Deniz Hanım, yani sizler tarz olarak mimaride hangi tarzı daha çok tercih ediyorsunuz?
Hı.
Hakkınızda dedikodular var. Özellikle sanal alemde tartışılıyor, varakçı diyorlar.
<laughs> Evet. Hatta bir haberler çıkmıştı. Benim yaptığım bir örnek daireyle ilgili şeyde çıktı. Ekşi Sözlük'te çıktı. Ondan sonra o ne diyor da çıktı.
O ne diyor da gördüm ben. Evet, çok yerde vardı.
Ben hep onu söylüyorum. Ben tamamen kullanıcının tarzına yönelik bir tasarım yapıyorum. İş yeri ise müşterinin, hedef kitlenin tarzına yönelik tasarım yapıyorum. Eğer konut, villa, kullanıcının yuvası ise tamamen kullanıcının tarzına yönelik. İlla işte benim tarzım budur deyip onu ona zorlamıyorum. O yüzden de varak istiyorlar, varak yapıyorum. Modern istiyorlar, modern yapıyorum. Şu an şeyi yapıyorum. Yeni bir örnek daire. Hatta burada ısrarla dedim ki şey yapmayacağım. Varağın V'si olmayacak. <laughs> Çok modern yaptık.
Evet.
O da ya şeyi söylemeyeyim değil mi? Söyleyeyim. Ne olur ki.
Yani olur bilir.
Anneler Parkı'nın orada Güven İnşaat'ın yaptığı bir sitede. Ondan sonra hani orada büyük değişiklikleri görecekler. Yani fark, değişik tasarımlar, sıra dışı veyahut da benim hani sürekli varak yapmadığıma dair kesin kes kanıtlar <laughs> ispatlayacağım.
<laughs> İspatlıyorsunuz. Evet.
Mesela bu şey de örnek. Bu AB yapıyoruz ya, malikane.
Evet.
Malikanede varak yok. Siyah beyaz tonlarında. Ben mesela kendi paylaşımlarıma bakıyorum.
İşte atıyorum 10 tane veya 20 tane normal renkler kullanmışım. Hiç varak yok. Bir tane varak yok. Oo, sen varağı çok kullanıyorsun.
Evet, bir kere adınız çıktı varakçı diye.
<laughs> Çıktı yani, inmiyor.
Peki bu Almanya'daki bu yarışmaya katılan insanların projesinden biraz bahseder misiniz? Şimdi hangisini kullanacaksınız? Onu da bir duyuralım yani.
Ha evet. Onu daha şu an şeyi de tespit etmedik. Şu an
En çok B'ye daha çok ağırlık var.
ağırlık mı var? Ha.
Ama A da benim tarzım A'ydı ama çoğunluk B dediler.
E, A da. Daha ona henüz şey yapmadık.
Karar vermediniz hala.
Karar vermedik, evet.
İnşallah güzel bir şey olur. Ne bu proje nerede?
İnşallah.
Almanya'da mı? Biraz nedir bu?
Almanya'da Berlin'de bu yeri çok güzel bir yerde. Batı Berlin tarafında değerli bir arazi. Orada yapacağımız bu malikanenin tasarımlarını yapıyoruz. Hatta bir tarz daha vardı. Tabii onu A mı B mi C mi D mi diye <laughs> gitmeyelim dedik. A B yapalım.
Evet.
Şu an onun tasarımları devam ediyor. Daha bitmedi. O şeye ankete koyduğumda şeydi, antresi, giriş bölüm. Hı hı.
Giriş bölüm.
İşte mutfak, salonu var, fitness bölümleri var, işte yatak odası katları falan filan epey bir şeyleri var.
İnşallah belki ileride bu malikane ilgili soru sorar, belki bir gece misafir ederiz malikanede bir izleyicimiz olur mu bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Evet, o zaman saatimize geçelim.
Evet.
Evet, en büyük hediye şu anda çekiliş geliyor.
Saate geçelim.
Bakalım kime gidecek? Evet, Milli Piyango'dan daha büyük hediyeler veriyoruz.
<laughs>
Gelecek seferler arabada olabilir mi?
Ve kim?
Evet, şöyle biraz heyecanlansınlar.
Proston Design.
Evet. Bu Prostone Design mi diyor?
Evet.
İngilizce design.
Design.
Evet.
Hı hı.
Bu arkadaşımız kazandı. Onları da tebrik ediyoruz. Güle güle kullansınlar. Her saate baktıkça bizi hatırlasınlar istiyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi de şeyleri mi çekiyoruz?
Yedekleri de çekelim.
Yedekleri.
Evet. Bunlar gelmediği zaman hızlıca çekelim.
Hemen onu hızlı hızlı çekeyim.
Evet. Aynamızın yedeği.
Şu an aynanın yedeği.
Evet. Hala şansımız var.
Ay, Dilek Kan Özcan.
Dilek, Kan, Özcan.
Bu yedektesiniz.
Bu kameraya da evet.
Evet. Eğer Zeliha Hanım gelmez ise Dilek Hanım'a vereceğiz. Hı hı.
Yedeklere onu yazıyoruz. Evet. İnşallah. Tabi dua ediyor. İnşallah gelmez diye.
<laughs> Şimdi şeyi
Evet. Prostone Deising'miş. Kemal Evren Bey herhalde. Acaba öyle mi çıkmıştı?
hı. Ne saat bu?
He, kime çıktı?
Proston Design.
Evet, Kemal Bey o da buradan kazanan hediyeler hayırlı olsun dedi.
Ha. Size de hayırlı olsun.
Ve ona çıktı. Evet, hayırlı olsun Kemal Bey.
Antep'te misiniz?
Antep'te misiniz Kemal Bey?
Evet, eğer cevap verirse onu da söyleriz.
Tamam.
Evet, yedeklerden devam edelim.
Çerçeveye geçiyorum.
Evet, çerçevenin yedeği.
Çektim. Aslı Kiraz.
Aslı Kiraz, bu kameraya da alalım. Evet, Aslı Kiraz da çerçevemizde yedek olarak kazandı. Evet, Kemal Bey de diyor WhatsApp'tan yazacak mekanımız nerede olduğunu herhalde Gaziantep dışında.
Tamam.
Bekliyoruz Gaziantep'e de. Evet. Çerezlik ya da kahvaltılık.
Çerezlik veya kahvaltılığın yedeğini çekiyorum.
Kahvaltılık, evet.
Geldi. Andorra perde.
Andorra perde, evet.
Perde.
Andorra perde yedek olaraktan kahvaltılığımıza yedek şansımız.
Kahvaltılık.
Asıl şansımız gelmezse yedek şansımıza takdim edeceğiz.
Perde. Evet, şimdi mutfak saatinin yedeğini çekeceğiz.
Evet, mutfak saatimizin yedeğini çekelim. Bakalım kime çıkacak. Evet, heyecan bekliyoruz.
Devrim Türkmen.
Devrim Türkmen'e çıkıyor. Evet, yedek olarak mutfak saatimiz Devrim Bey'e de bol şans diliyoruz.
Mutfak saati. Evet. Şeyi çekelim mi? Çekelim.
Evet, çekelim.
Eğer adres gelmez ise Ersin Yüzbaşı.
Ersin Yüzbaşı. Evet, bu da büyük saatimiz için güzel bir şey. Evet, bugün güzel bir çekiliş yaptık. Bu hediyeler için teşekkür ediyoruz. Özellikle izleyenlerimiz adına ve katılımları için teşekkür ediyoruz.
Aynen, ben sizlere teşekkür ediyorum.
Peki.
Güzel ve keyifli oldu. Bize de fikir verdiniz. Bazı yorumlar gerçekten güzeldi. Gerçi 300 kişinin arasında bazıları da şey yapmış, espri yapmış. C olsun, B olsun falan ama çok ciddiye alıp çok güzel yorumlar da vardı. Özellikle teşekkür ediyorum. İleriki zamanda malikanemizin çizimleri bitince paylaşmaya devam edeceğiz. Bu kadar.
Evet, pro şey ne kazandı? İsterseniz son kez kazananları, ana şeyleri ve yedekleriyle bir okuyabilir miyiz?
Tamam. Şöyle söyleyeyim, aynayı gösterelim.
Evet. Aynamızı, evet.
Aynamız üçlü.
3 parçadan oluşan aynamız.
Şöyle, şöyle.
Evet.
Koçman Zeliha ana çektiğimiz ilk kişi.
İş kişi.
Eğer Koçman Zeliha bunu almak istemez ise Dilek Özcan.
Yedek olarak.
Antep'tekileri ofise kahveye bekliyoruz. Eğer Antep dışında ise adres bilgilerini bana gönderirlerse adreslerine postalayacağız. Çerçevemiz şu.
Evet. Ana
Talip Dağdelen.
tarihimiz. Evet.
İkincisi de Aslı Kiraz. Eğer Talip Bey'e ulaşamaz isek Aslı Kiraz'a göndereceğiz veya gelip alacak. Kahvaltılık veya çerezliğimizde Özlem Öztürk Ayhan
Evet, çerezliğimiz gayet şık.
Böyle. Eğer ona ulaşamaz isek Andorra perde.
Andorra perdeye gidecek.
Şunu gösterelim.
Evet. Mutfak saatimiz.
Mutfak saatimiz.
Evet, gayet şık bir saatimiz.
Hüseyin Kiv ilk çektiğimiz ana talihlimiz. İkincisi de Devrim Türkmen.
Evet, yedek olarak Devrim Bey.
Evet.
Evet. Son.
Son saatimiz de Proston Design ilk talihli.
Evet.
Eğer ona ulaşamazsak ki ulaştık.
Ulaştık, evet. O da soruyor.
<laughs> Ersin Yüzbaşı.
Evet, Kemal Bey kazandınız.
Kemal Bey'inki bu.
Evet, en iyi şeyi siz kazandınız Kemal Bey. Hayırlı olsun diyoruz. Evet, bu güzel yayın güzel oldu.
Evet.
Peki yeni yıl geliyor.
Evet.
Buradan izleyenlerimize şu an bizi neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Evet, 2018'i bitirdik. 2019'a yeni günlerimize başlayacağız. Yeni yıl hepimize huzur, sevgi, hayırlı işler, hayırlı kazançlar, bol paralı günler, huzur dolu günler diliyorum herkese.
Evet, teşekkür ediyoruz bu güzel yayından ve hediyelerden dolayı bize katılan izleyicilerimize.
Ben teşekkür ederim.
Bir el sallayarak bitirelim mi?
Evet. Hoşça kalınız.
Evet, hepinize iyi günler diliyoruz.
<laughs>